Arkadaşlar, bu sefer birlikte polisten kaçmayacağız ama speedrun yapacağız arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım speedrun'ımıza. Allah, 3 saniye olmuş ya. Hemen hemen. Aa, gidemiyorum. Kapıyı aç. Koş koş koş. Bu arada arkadaşlar, 3. savaşla 3. şahıs mıydı? 1. şahısla yani fark arkadaşlar. 3. Şahısta arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Yani zoom out yapabiliyorsunuz ama birinci şahısta yapamıyorsunuz. Hani farkları o. Çok da farkı yok yani böyle. Kapat. Hemen. Aha, buradayız. En kötü yer arkadaşlar. En sevmediğim yerlerden biridir. Koş. Hı. 53 saniye olmuş. Olma. Uf. Güzeldi. Tebrik ediyorum, nasıl yaptılarsa artık bunu. Neyse arkadaşlar, bari bu hızlı koşma modu ekleselerdi be. O kadar şey yapmışlar, oyuna geliştirmişler bak. Bir tane hızlı koşma modunu es geçmişler. Arkadaşlar yani. Allah Allah. Neyse, kapımız açıldı. Allah, aşağı in. Daha birinci dakika oldu arkadaşlar ya. Buydu. Aha, burada işte. Buradan hiç vurmayacaksınız arkadaşlar. Sadece orada bir tanesini vuracağız. Öldürmemiz lazım çünkü onu. Sonra rahatsız ediyor. Şart değil öldürmek de bir tanesini orada. Bir yerde. Aha. Hop, açalım. Tamam, gel gelin. Hop. Tamam, zıplaya zıplaya. Hop. Hop. Hı. Hı. Aç aç, nereye basacağız? Aha, top geliyor, top geliyor. Ben geriye gidin. Heh, top gitti mi? Gelin. Sakın arkadaşlar buraya esirge. Aa, yani buraya esirgeyip oraya gitmeyin kesin arkadaşlar, yoksa ölüyorsun. Aha, buradaki zombiden bahsediyorum. Öl öl. Aa, öldüm. Yani arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, nasıl öleceğim şimdi. Ya da ölmeyeceğim. Ama aa, ölmedik arkadaşlar ya. Aa, nerede bu? Koş. Ya daha ikinci dakikasındayız. Speedrun'ımızın. Gel gel gel. Koş şuna. İşte böyle. Hiçbir şey yapmadım ama neyse. Ama yani, hop. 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 Kaç. Vur. Kalk. Hiçbirine vurmayın. Hop. Hop.
Git. Hadi dön. En nefret ettiğim yerlerden biridir arkadaşlar. Heh. Hop. Allah'tan zıplama diye bir özellik ekliyorlar da. Zıplama diye bir özellik eklemeselerdi kötü olurdu. Roblox. Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz. Aç kapıyı. Bug öğrensem bug yapacağım da arkadaşlar ben bug bilmiyorum. Of. Hop. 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 Geç geç geç. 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 Zıpla. Yalnız da 5. Aa, ne yapacağız? Vurmayacağım. Hiç uğraşamam. Koş. Arkadan. Hemen şuradan zıplayamıyoruz mu? Ben şuradan. Hop. Ya olmuyor arkadaşlar tabi. Ya ben neden bu kadar zaman bu kaybediyorum? Koş. O hızlı koşuyor. Vur kaç. Vur kaç dedim de hemen yakalandım. Allah kaç. Ha, elimde vardı. Bıraktın mı? Ama sen hemen bırakıyorsun. Ver şu. Allah. Abi şimdi jump. Aa! Bırakmadı, bug'a bak. Bug'a bak. Git. Ha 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 ha. Ben buradayım, sen neredesin ya? Aha. İşte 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 işte. 5. dakikadayız. Oh. Hayır, o vanalı yer geliyor ya. Vana yerden çok nefret ediyorum. Hop. Allah. Hayır, dön hadi hızlı. Döndü, döndü. Zıpla, zıpla. Hop. Oh. Ay ya. Vanalardan nefret ettim bu bölümden. Koy. Vur. Ay nereye gideceğiz ya? Allah, yönümü şaşırdım. Lan. 6. dakikadayız. Vur. Nereye vuracağım daha? Hadi aşağı in. Yukarı yukarı. O bak düşeceğim gibisine geldi. Vur kaç. Çık şimdi yukarı. Koş.
Hop. Vur, koy. Hop. Aa. Yukarı uçacağız sandım. Hı. Koş. Aa. Hadi zıpla. <laughs> Gel. Aha. Burada şimdi 6 dakikaya geldiysek. Hayır ya. Çok az kaldı. Daha buraya lazım. Bazuka. Yemek zuka daha doğrusu. Ver şunu. Vur. Tamam tamam hadi öl öl. Adam. Aa burası da daha burası mı var? Aa, öf. Oyunu kolay yapmamışlar. Çok çalışmışlar. Hadi. Hadi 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 hadi. Hayır, bunlara hiç saldırmayın. Boş verin arkadaşlar ya. Vursunlar size, bir şeycik olmaz. Aa öldüm. Çok sabote ediyor bunlar. Ya etmeyin beni sabote. Abi benim bunlar. Allah. Bu ne? Ya sus. Sus. Tamam. Hayır, duyuruları durdur. Aa diyorlar kaldır bir Robux'lu. Tabi adam o kadar uğraşmış. Robux bile. Hadi. Ha, hadi. Daha oradaki yukarılara çıkacağım. Oyunu 20 15 dakikadan aşağı bitirmem. Bitiremem. Asla yapmam bunu. Dön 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 dön. Koş. Hayır. Bir daha aşağı inmek istemiyorum. Oley. Yay. Hadi savaş. Savaş. Vur. Koş. Öl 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 öl. Hadi öl öl öldür öldür öldür. Öldür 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 öldür. Öl Allah'ını seversen. Hadi. Bak. Aa bitti, öldü. Yok arkadaşlar, 15 dakikadan aşağı bitireceğiz bu oyunu biz. Hadi açıl kapıyı. Hadi aç. Allah ne yapıyorum? Aç, bin, koş. Kır kapıyı. Siren koş. Aa. Hadi.
Tamam. Bırak. Patlattım. Fırlat. Ateş et. Ateş et. Kırı. Hemen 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 hemen. Hop. Allah. Çıkır yukarı. Ne? He he he. Tamam. En üste çık, en üste çık, en üste. Aha. Tamam. Oo. Arkadaşlar video bu kadardı. Speedrun'ımızı yaptık. Abone olup like atmayı